Kaydı daha yeni başlatıyorum ya. Neyse bu oyundan çıkalım. Evet arkadaşlar, bugün Roblox oynayacağız. Kim bize? Ha, arkadaş atmış bize. Yanıyorum aşkından. Neyse. Süper Salon'un ligine girelim. Sizde şeyler gözükmeyebilir, oyunun resimleri ve işte şu an gözüküyor. Oyuna daha yeni başlayacağız. Adamın vücudu var kardeş. Yüklensen atlamıyorum. Isıtma olsun. Ha, tamam oldu zaten. Lan bu ne? Biz bu neyiz? Bu ne ya? <laughs> Biz bu neyiz? Ne oluyor? Abi ben anlamadım. Bakayım. Aa, bu ne? Evet. Çok hızlı koşuyoruz sanki. Bir şey diyeceğim. Biz fazla göbekliyiz sanki. Aa, acayip göbekliyiz. Ben artık yemek yeme obez, obez. Aa, şimdi bunlar, şimdi bizimki buraya gidecek. Evet. Evet, ne oluyor? Şu an hiçbir şey olmuyor mesela. Ha dur, oyun geliyor. Lan ne oluyor? Ha tamam, intromuz kısa oldu. Ben şuradan bir şeye bakacağım.
Ben geliyorum hemen. Hah, geldim. Merhaba, seni ilk kez görüyorum. Ben de seni. Ve ak giyime hoş geldiniz. Vücudunuzu başka bir şeye dönüştürebileceğiniz herkes için ücretsiz bir yer. Görüyorum ki karnım var. Hadi bunun üzerinde çalışmaya başlarım. Sana bu konuda yardımcı olabilecek bazı görevler verebileceğim. Bu arada küçük iksiriniz bu bazı bitmenize yardım olacaktır. Tamam. Eli toplam güç yap. İnan bana o göbeki yeneceksin. Ne diyorsun ya? Tamam. Allah Allah. Tamam. Ben şimdi makroyu açmaz mıyım? Arkadaşlar hile açıyorum da bence bir şey olmaz. Hop. Of. Erkek ya. Acaba kapatsak bir şey olur mu? Evet. Açacak. Tamam. Hile yaptım da yani bayağı da bir şey oldu. Of. Eyyuu. Şu an öyle bir şey yapıyorum ki. Kaslar patlayacak.
Bazı insanlar böyle böyle yapıyor. Ben böyleyim. Of. Ne biçim kasıyorum ama. Oha, o ne oğlum? Ya. Of, yeter o kadar. Hocam ellerim çok büyüdü de vücudum birazcık kısa kaldı. <laughs> Benden çikolatamızı yiyelim. Ya. Müzik bir git ya. Güç yükseltmeler. Çıkart arabada. Tamam. Ye. Şu müziği kapatabiliyoruz mu ya? Tamam. Bir tık açabiliriz. Tamam. Şimdi açıklarımızı doldurduk. Şimdi bunu mu yapacağız? Tamam, yapalım. Ay şu ses nereden geliyor ya? Şunu ayarlardan kapatalım hemen. Heh, tamam. Neyse bunu şöyle şuradaki kasları falan çıkartalım. Ondan sonra makroyu kapatacağım zaten. Geliyor değil mi? Heh, tamam. Elleri al. Ne yani? Hocam ne oldu? Bunu bir işgal ederim. <laughs> Bunlar neyi yapıyormuş?
Uf. Tamam. Bu ne anlama geliyor? Şimdi bizim şuraları çalışmamız lazım. O kaslar. Bize vücudumuzu çalışmamız lazım. Heh, tamam, bunu çalışalım. Ha, bak oralara çıkması lazım. Oo, vardır biraz. İki az olsun. 3, 4 olur mu? Bana bir tane eklerim. Bunu eklemeyelim. Aa. Bundan 4 tane kaldırırım ben. Daha kaldıramaz ben. Biz boyumuzu nasıl yükselteceğiz? Bakalım. Şu dayanıklılığı yükseltmemiz lazım. Lan o ne? Tamam, azıcık da koşu yapalım. Hocam bu ne? Kapat şunu. Tamam, istatistikler dayanımı. Bunu ayarlayabiliyor muyuz? Aa, oo! Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ya oğlum hiçbir şey yok ya, abarttın sen de. Arttır. Arttır. Arttır, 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 arttır. Arttıramıyorum. Neyse. Şurada okul yarışması gelsin. Katıl, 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 katıl. Bunu arttırak ya.
Bakalım kaç olmuş sağlık, dayanıklılık. Normali yükseltelim. Hocam çık ya. Normal. Bunu zaten çalışmamız gerekiyordu. Evet. Şu an videomuzun kaçıncı dakikasındayız? Hemen bakayım. 12. dakikası. Günlük ödül al. Tamam. Görevler. Tamam. Ya, ayarlayabiliyor muyuz ya? Ha, tamam. O zaman 75 yapalım. 32 yapalım. 12'yi kaldırırız bence ya. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ha, katıl. Ya oğlum kimse katılmıyor oraya şimdi. Oyunda zaten az kişi var. Azıcık bu ne? Şimdi al şunları. Ha, tamam. Tavuk kanatları alalım. Tamam şöyle kaslar kas. Anket. Ne? Ya yok kardeşim istemiyorum ya. Of. Kanka istemiyorum. Hayır hayır ya istemiyorum ya. Kimse yok ki. Bu ne anlama geliyor? Şunu al. Kolay. Şöyle 4 tane koyalım. 2. Hiç. <laughs> Of. Yok ya da çık bundan. Aa, buna gir. Kaldır. 75'i asla. Hus. Kaldırıyor lan. Ama yavaş. Şundan devam. Birden bim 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 bim. Be. Tabii sen bir KG'likten iyi. <laughs> Bir kilogramı kim kaldırabilir oğlum? 150 biz onanı kaldırıyoruz la. <laughs> Ben onu geçmiştim farz et ki. Neyse bundan çıkalım. Bayağı bir kasalım. Ben niye hala yok ya 280 kaldıramayız. No, no. Ya yok kanka istemiyorum ya. Of, bayağı çalıştık bundan. Oğlum istemiyorum. Şundan koyabilir miyiz? Ama bunların hepsini gidecek. Aşkımdan. Ne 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 ne. Şundan bir tane koysa. Bilmiyorum aşkımdan. Bu ne lan?
Bunu bırak. Şundan koy. <laughs> Fazla koyduk sanki. Tamam, iki tane kaldırırız. Kesin. Şunu bırakıp aşkımdan geliyorum lan. Bu sefer gireceğim. Gel. Kanka neden gelmiyorsun? Gelsene. Gel gel. <laughs> Ben bunu aynı olmadım mı şimdi? Yok olmamış. İstatistiklere bakalım normal. Lan ne verdin ki sen bana? Şöyle yapalım bundan. Ama bu ne lan? Hadi hadi. Ba, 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 ba. Ama sen şunun bir tanesini bırakıp şuna koysak. Güzel. Evet, şu istatistiklerden şu sırtı falan bak. Aa, bunu ayarlayabiliyor muyuz? Şimdi bunu azıcık daha böyle bir kasalım. Son kez şunu yapalım, videomuzu bitirelim. Benim şu kalflar kötüymüş. Şimdi onu yapalım. <clears throat> Tamam, bu sonuncusu. Yok, iki daha varmış. İyi, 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 iyi. Ha. Merhaba, merhaba, merhaba. Ba, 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 ba.
Ha, tamam. Şunu yapalım. Ben Allah'ını şu 480. <laughs> Tabi o kadar kaldırmaz. Yaralandım. Ben çok girerim buna. Ondan sonra azıcık daha yapalım. Bunu çok merak ettim çünkü. Oğlum kimse yok ki önümde. Oğlum ben bu ne ya oğlum ya? Ne oluyor? Ben anlayamadım ki şimdi olayı. Evet. Selam. Ah, reset atacağım. At reset ya. Tamam. Ya burası neresi? Ben anlayamadım. Heh, tamam. Cipsimizi yiyelim.
Evet. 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 Atlet. Ay. Şunları bir kaldıralım. Alır bu, biz bunu yapmayacaktık. Şunu yapıp bitirecektik videoyu. Şu barda olsun. Hemen videomuzu bitirelim. Yok anne. Evet, olmak üzere videomuz bu kadar da zaten. Ve hepinizi çok seviyorum. Hadi bitsin artık. <laughs> Şu an zaten hiçbir ses gelmiyor çünkü ben şu partikülleri falan kapattım. Şurada şeyimizi kapatalım, videomuzu. Bu videonun devamı gelecektir. Bitsin bitsin bitsin. Hadi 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 hadi. Aa, ah, tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve herkese bay bay diliyorum.